Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir tamir videosu ile beraberiz. Takipçi tamir serimize katılan bir takipçimiz evinde kullanmış olduğu kombiye ait kontrol ünitesini göndermiş. Ünitenin arızası hiçbir şekilde açılmıyor. Cihaz hiçbir şekilde tepki vermiyor. Siz de bu şekilde takipçi tamir serisine cihaz veya kart göndermek istiyorsanız videomuzun açıklamalarında yer alan e-posta adresi üzerinden iletişime geçip cihaz veya kartlarınızı onarım için gönderebilirsiniz. T T serisinden gelen kartlardan parça ücret hariç herhangi bir işçilik ve masraf almıyoruz. Bu şekilde iki yüz yirmi volt ile çalışan bir karta enerji vermeden önce belli başlı ölçümleri yapmanız gerekir. Öncelikle bir köprü diyotumuz sağlam mı kontrol edelim. Tam şu kısımda köprü diyotumuz bulunuyor. Köprü diyot içindeki dört diyotumuzun da sağlam olması gerekiyor. Öncelikle şu şekilde çıkış diyotlarını kontrol ettiğim zaman beş yüz yetmiş üç, beş yüz doksan yedi değerlerini alıyoruz. Şimdi de giriş diyotlarını kontrol ediyorum. altı yüz, şu an temas ettiremedim. beş yüz doksan dört, beş yüz seksen yedi değerlerini alıyoruz. Diyotlarımızda herhangi bir problem yok. Kartın şu şekilde girişine de bir baktığımız zaman herhangi bir kısa devreye düşmüş komponent var mı? Köprü diyot üzerinden yokladığımız zaman herhangi bir kısa devre değeri vermiyor. Bu da kartı iki yüz yirmi volt vermenin güvenli olduğu anlamına geliyor. Hemen burada takipçimiz daha öncesinde de onarım denemesi yaparken iki yüz yirmi volt girişinden voltaj uygulamış. Biz de aynı noktadan iki yüz yirmi volt gerilim uygulayacağız ve kartın davranışını izleyeceğiz. Karta voltaj vermeden önce kartın üzerindeki parçaları da küçük çaplı bir tanıtmak istiyorum. iki yüz yirmi volt girişi buradan uygulanıyor. Burada varistörümüz, filtreleme amaçlı koyulmuş kondansatör, bobin, R C filtresi dediğimiz grup. Yine burada bobin olduğunu düşündüğüm makarona sarılmış bir parça var. Devamında iki adet blok kondansatörü ve burada bir tane link switch entegresi görüyoruz arkadaşlar. Üzerine bakalım. Bunlar genelde T N Y Viper serisi entegreleri olur. T N Y iki yüz yetmiş yedi G N link switch entegresini görüyoruz. Link switch entegremiz buradaki izole trafoyu sürmekte arkadaşlar. Hemen yanında optokuplör üzerinden de feedback alıyor ve çıkışta on beş volt, yirmi volt, otuz volt artık hangi voltaj aralığına ayarlanmışsa bu şekilde bir voltaj görmemiz gerekir arkadaşlar. Akabinde burada merkezde işlemcimiz yer alıyor. Bu kısımda e, kondansatör, invertör, bobinimiz burada, e, bir sürücü devre var. Burası ateşlemenin yapıldığı kısım. Dikkat ederseniz burada tek bir tane çıkış var. Diğer çıkışımız boş. Bu çıkışın boş olmasının sebebi ateşleme doğrudan buradaki pin ve e, cihazın kendi gövdesi, şasesi üzerinde yapılmakta arkadaşlar. Yani bu ateşleme ünitesi bağımsız bir G N D hattı içermiyor. Doğrudan, e, G N D üzerinden bir kıvılcım atarak ateşleme yapıyor. Yine burada çeşitli çıkışlarımızı görüyoruz arkadaşlar. Rölelerimiz bulunuyor. Yine burada, e, kombinin üzerindeki fandır, e, vanalardır vesaire bunları kontrol eden Ekipmanlarımız, rölelerimiz bulunuyor. Dijital mantık devreleri bulunuyor. Ön tarafta da sadece bir adet ekranım ve düğme grubum yer almakta. Eğer bu şekilde kartların arızasını e, tespit etmek istiyorsanız, bu şekilde kartlarla uğraşıyorsanız veya işte önünüze bu şekilde bir kart geldi, bunun çalışma mantığını, üzerindeki devrelerin çalışma mantığını anlamak istiyorsanız bu şekilde elektronik işiyle uğraşan takipçilerimiz için veya kendisini bu konuda geliştirmek isteyen takipçilerimiz için eğitim setleri hazırladık. Eğer bu işlerle uğraşıyorsanız kurslarımızı sipariş edip kendinizi geliştirip kendinize yatırım yapabilirsiniz. Hani örnek vermek gerekirse burada tek anahtarlı bir flyback topolojisiyle sürülen trafo var. Hani burada bir arıza varsa nerelere bakmanız gerektiğini, nerede ne sıkıntı görmeniz gerektiğini biliyorsanız kartın arızasını bulmanız çok kısa bir zaman alacaktır arkadaşlar. Şimdi karta iki yüz yirmi volt gerilim uygulayalım ve davranışını izleyelim. Kartın iki yüz yirmi volt bağlantısını yaptım. Enerji veriyorum. Ve kartımın üzerindeki voltajları bir görmek istiyorum. Bu şekilde voltaj kademesini aldım. Öncelikle arka taraftaki kondansatörlerin bacaklarından arka taraftaki üç yüz yirmi volt gerilimin ne şekilde hareket ettiğini gözlemleyelim. Kondansatör üzerinden yaptığımız ölçüm. Bu arada ekranda da dikkat ederseniz, kamerada net çıkıyor mu bilmiyorum. Yanıp sönmekte arkadaşlar. Bu şekilde kondansatör üzerindeki gerilime baktığım zaman üç yüz otuz üç voltluk gerilimin anlık olarak üç yüz yirmi altı volt seviyelerine doğru çekildiğini görüyoruz arkadaşlar. Multimetre bunu yakalamakta zorlanabiliyor fakat anlık olarak üç yüz yirmi altı volt seviyelerine doğru çöküyor. Hemen çıkıştaki voltajı kontrol etmek istiyorum. Şöyle enerjiyi keselim. Kartı ters yüz ederken herhangi bir enerji bulunan hatta da dokunmamaya özen gösterin. Özellikle burada yüksek voltajın bulunduğu kısma hiçbir şekilde temas etmeyin arkadaşlar. Bu konuda yeterli tecrübeniz yoksa da bu şekilde kartlarla hiçbir şekilde uğraşmayın, tamir etmeye çalışmayın. Şu an tekrardan enerji verdim. Kondansatör üzerinden bir ölçüm yapıyorum. Burası düşük voltaj tarafımız. Anlık olarak voltajın sürekli dalgalandığını görmekteyiz. üç volt bir volt arasında sürekli dalgalanan bir voltaj söz konusu. Hemen multimetreyi frekans moduna alıyorum. Frekans moduna aldığım zaman da sıfır nokta yedi hertz gibi çok düşük bir, hatta şu an sıfıra doğru düştü. Multimetre buradaki frekansı algılamakta çok zorlanacaktır arkadaşlar. Şu an beş hertzlik bir sinyal yakaladı. Tekrardan sıfıra düştü. Bu da demek oluyor ki Hani burada e, enerjiyi keselim. Kondansatörlerde bir e, kapasite kaybı. Buna bağlı da bu e, veya işte burada diyotlardaki bir arıza sebebiyle yüksek frekans görüyorsak eğer kondansatör üzerinde buradaki ikisi paralel bağlı. Bu kondansatörlerdeki bir kapasite kaybına veya e, diyottaki bir arızayı işaret eder. Fakat bu kadar çok düşük e, frekansta, hatta frekans bile diyemeyeceğimiz e, sıfır nokta yedi gibi bir değer ölçtü. Bu da hani kondansatörlerimizin anlık olarak dolup boşaldığını gösteriyor. Buna e, frekans diyemeyiz arkadaşlar. Doğrudan kondansatör üzerinde bir kısa devre olduğuna işaret etmekte. Hemen enerjimizi keselim. Ölçü aletini voltaj moduna alıp kondansatör üzerinde voltaj olmadığından emin olduktan sonra kondansatör üzerinden bir ölçüm yapmamız gerekiyor. sıfır nokta dokuz volt. Bu şekilde bir cımbız yardımıyla kondansatörümü bacaklarını kısa devre edelim. Çünkü burada kondansatör üzerindeki voltaj hatalı ölçüm yapmanıza sebep olabilir. Bu şekilde herhangi bir gerilim kalmadı. Ohmaj kademesini aldım. Herhangi bir kısa devre değeri yok. Diğer kondansatörü ölçelim. yirmi yedi ohmluk bir değer görüyoruz arkadaşlar. yirmi yedi ohm bu şekilde bir kartın çıkış kondansatöründe kesinlikle görmememiz gereken bir değerdir. Bu da bir kısa devre olduğunu işaret ediyor. Şu şekilde ölçü aletini buzzer moduna aldığım zaman burada büyük ihtimalle ya ötecektir ya da kısa devreye yakın bir değer gösterecektir. yirmi sekiz yirmi yedi ohm gibi bir değer gösteriyor. Yine aynı şekilde burada filtre kondansatörlerim var. Buralarda aynı şekilde sürekli kısa devre değeri gösterir. Hatta takipçimiz burada e, kondansatörü yerinden çıkartmış. Burada e, diğer küçük kondansatörü, buradaki e, minik kondansatörü yerinden çıkartmış. Bunların üzerinde e, kart üzerinde bir kısa devre görürken dışarıya aldığında herhangi bir kısa devre görememiş. Bu da kısa devrenin halen kart üzerinde devam etmekte olduğunu gösteriyor. Abi kısa devreyi nasıl bulabiliriz? Bunun detaylarını arıza bulma teknikleri setimizde işledik arkadaşlar. Ee, burada kondansatör üzerinden bir voltaj enjeksiyonu yapacağız. Fakat enjekte etmemiz gereken voltaj çok yüksek olmamalı arkadaşlar. Ee, parçaya hasar verip parçayı açık devre durumuna düşürdüğünüz zaman artık e, hasarlı parçayı tespit etmeniz çok çok zor olacaktır. Hemen kondansatörün bacaklarından bir tel atıp buraya bir voltaj enjeksiyonu yapalım. Kondansatör üzerine kablo bağlantımı yaptım. Güç kaynağından voltajı yavaş bir şekilde arttıracağım. Şu an sıfır volt seviyesinde. Dediğim gibi burada çıkışta on beş yirmi volt civarı bir voltaj e, çok rahat oluşuyordur. O voltaj aralığına kadar çıkmanızda herhangi bir sakınca yok. Ama dediğim gibi şu an çekilen güce orantılı olarak Yaklaşık bir buçuk watt iki watt seviyesine kadar yükselttim. Şu an iki watt civarı bir güç tüketilmekte kısa devre kaynaklı ve voltajım altı nokta altı volt seviyesinde. Voltajımı tekrardan kestim. Burada ısınan parçayı da daha öncesinden tespit ettik arkadaşlar. Sadece size arızanın nasıl tespit edildiğini baştan beri göstermek istiyorum. Yani bu yollardan ilerleyerek arızayı bulduk. Burada ateşleme ünitemizin sürücü invertör entegresi var arkadaşlar. Buradaki entegre doğrudan buradaki kondansatör üzerinden besleme almakta. Burada voltaj enjekte ettiğimiz zaman bu entegrenin ısındığını tespit ettik. Size de gösterelim. Bu şekilde entegrenin üzerine bir miktar flux uyguladım. Şöyle mikroskop kameraya geçelim. Şu an sıfır volt arkadaşlar. Voltajımı yavaş bir şekilde arttırıyorum ve entegremin üzerindeki flux'ın erimeye başladığını gördük. Buradaki entegremiz hasarlı. Bu entegre ne iş yapıyor abi? Hemen yakınlaşmışken gösterelim. Bakın burada diyotlar var, bobinler var. Burada bir tane yüksek voltajlı MOSFET'imiz var. Hemen akabinde yine burada anahtarlama ekipmanlarımız var. Kondansatörümüz var. Burada şöyle büyük kameraya geçelim. Burada ateşleme bobinimiz var. Burayı süren entegre arkadaşlar, bir çeşit invertör entegresi. Entegrenin yenisini sipariş ettik. Öncelikle entegreyi yerinden kaldırıp kartımıza enerji geliyor mu, e, ne şekilde hareket ediyor bir bakalım. Şöyle uygun bir açı vererek entegreyi yerinden sökmek istiyorum. Ohmaj ölçümü yaptığımız anda kısa devrenin kart üzerinden kalkması gerekiyor. Bu şekilde kartlar kaliteli olduğu için üzerinde çalışmak çok zevkli oluyor arkadaşlar. Rahat rahat söküp takabiliyoruz. İstediğimiz ısılara hemen çıkabiliyoruz. Entegreyi yerinden kaldırdık. Hatta şuradan kablolarımızı da kaldıralım ve karta bir iki yüz yirmi volt bağlantısı zaten yapılı. Enerjisini vererek ulaştıralım. Buralarda herhangi bir lehim artığı kalmasın. Temiz çalışmaya özen gösterin. Ufak bir hata, arıza, e, tel parçası arızaya sebep olabilir arkadaşlar. Kartın üzerini mutlaka ve altını mutlaka temiz tutun arkadaşlar. Çok kez başıma gelmiştir. Her zaman temiz bir bölgede, temiz bir alanda çalışın. Öncelikle şöyle bir ohmaj ölçelim. Kondansatörün bacağını kısa devredelim. Multimetreyi ohmaj kademesine aldım. Burada yirmi yedi ohm gibi bir değer göstermekteydi. Kilo ohm seviyelerinde artan bir değer görüyoruz arkadaşlar.
on üç on iki kilo ohm civarı. Herhangi bir sıkıntı yok. Kısa devremiz kalktı. Karta iki yüz yirmi volt bağlantısı yapılı. Şu şekilde enerjimi açıyorum. Ve rölem çekti arkadaşlar. Enerjiyi kesiyorum. Şöyle ekrandan bakalım. Ekranımız az önce yanıp sönüyordu. Ve şu an ekranımız geldi. Kombi diğer e, aksamları bağlı olmadığı için bir hata kodu veriyor. Ekranımız çalışmaya başladı. Arızalı parçayı yerinden çıkarttığımız zaman kısa devre kalktı arkadaşlar. Kart güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi yeni parçamızı da yerine koyup test edelim. Burada çok önemli bir noktaya da değinmek istiyorum. Entegre yerine koymadan önce bu entegrenin anahtarladığı ekipmanı kontrol etmekte mutlaka fayda var. Özellikle bu ekipmanın gate ve diğer bacakları arasındaki bir kısa devre tekrardan entegrenizin arızalanmasına sebep olacaktır arkadaşlar. Şu şekilde drain'den source'u ölçtüğümüz zaman N kanal bir MOSFET herhangi bir değer vermiyor. Source'tan drain'i ölçtüğümüz zaman diyot değeri veriyor. Burada altı yüz yirmi iki gibi bir değer gösteriyor fakat burası diğer parçalardan gelen bir değer, herhangi bir kısa devre değeri almıyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok. Diğer yönde de ölçelim. Bu şekilde de bin yedi yüzlü bir değer alıyoruz. Parçamız sağlam. Gönül rahatlığıyla entegre yerine koyabiliriz. Eğer ki entegremiz hasar almış olsaydı bu entegrenin gate'ini süren sürücü devreyi de mutlaka kontrol etmeniz gerekir arkadaşlar. Gate'deki hasar entegrenin bacağına kadar ulaşmış olabilir. Bu şekilde yeni parçamı yerine koyuyorum. Üzerine bir miktar flux uygulayıp düşük hava akış hızında yerine lehimleyelim. Bu şekilde iki buçuk, üç, hatta iki yapalım şöyle. Sıcaklığımı da dört yüz derece civarına ayarladım. Yavaş yavaş entegre yerine lehimleyelim. Bu şekilde sağlam komponenti yerine oturturken çok yüksek sıcaklıklara çıkmamaya özen gösterin arkadaşlar. Ani ısı değişimlerinden uzak durun. Parçayı düşük hava akış hızında yavaş yavaş ısıtmaya özen gösterin. Ani sıcaklık değişimleri parçanızı bozabilir. Şu an entegrem yerine oturdu.
Herhangi bir problem gözükmüyor. Mutlaka Flux'ta kullanın arkadaşlar. Flux çok sağlıklı, güzel bir lehimlemeye imkan sağlayacaktır. Halen Flux linkini bulamayan arkadaşlarımız var. Videomuzun açıklamalarında Flux linki mevcut. Oradan sipariş edip kullanabilir. Yaptığınız işe kalite katabilirsiniz arkadaşlar. Bütün bacakları kontrol ediyoruz ve bütün bacaklarımız yerine sağlam bir şekilde tutunmuş. Northwich Fix kanalına da buradan selam olsun. Solid solid demeyi unuttuk. Flux artıklarının temizliğini de yapalım. Ardından kartımıza tekrardan iki yüz yirmi volt gerilim verip ekranımız açılacak mı görelim. Flux artıklarını neyle temizliyorsun diye soranlar oluyor. İzopropil alkol, tiner ve benzeri uçucu maddeleri kullanabilirsiniz. Arızalı parçamızın değişimini yaptık. Karta tekrardan iki yüz yirmi volt gerilim uyguladım ve röle çekti arkadaşlar. Bu da iyi haber. Hemen kondansatörler üzerindeki voltajları da kontrol edelim. Ekranımın ışıkları da yandı burada. Arka taraftan görebiliyorum. Kondansatör üzerinde yirmi dört nokta üç volt stabil, dalgalanma yapmayan bir şekilde çıkmakta. Diğer kondansatörü de kontrol ettiğim zaman sekiz voltluk gerilimi de burada stabil bir şekilde görüyorum arkadaşlar. Buradaki trafom iki farklı sargıda içermekte. Buradan, e, çıkışından iki farklı voltaj alıyoruz. Burada sargılardan bir tanesinde kısa devre olması, e, trafonun giriş tarafından aşırı akım çekilmesine sebep olacağı için kartın hiçbir şekilde çalışmamasına sebep olur. Hani burada, e, ayrı ayrı şöyle voltajı keselim. Ölçüm yaptığınız zaman hani bu kondansatörde kısa devre yok. Buradakinde varsa buradaki kısa devre yine buradaki kondansatör üzerinde de voltajın çıkmasına engel olacaktır. Çünkü bunlar aynı kaynaktan besleme alıyor arkadaşlar. Sargılar farklı olsa bile, ikisi arasında elektriksel olarak bir bağlantı olmasa bile bu trafo üzerinde olduğu için trafonun manyetik akışını bozacak ve çıkışta voltajın oluşmasını engelleyecektir. Kartın ön yüzünü de çevirip ekranımızı kontrol edelim. Enerji verdim ve ekranım açıldı. E otuz beş hatasını vermekte. Kartımız stabil bir şekilde çalışıyor. Ateşlemeyi test edemeyeceğiz arkadaşlar. Kombi üzerinde denenmesi gerekiyor. Sonucunu videonun açıklamalar kısmında yazarım. Büyük ihtimalle arıza giderilmiştir. Arızalı parçanın değişimini yaptık. Sonucu video açıklamalarında yer alacak. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.